Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Ve bihi nestaîn. Evet, bugün Ayetel Kürsi meali ve arkasından da Amener Resulü inşallah devam edeceğiz. Ayetel Kürsi, yani Allah'ın tahtı anlamındaki kürsi kelimesi geçtiği için bu ayet içerisinde buna Ayetel Kürsi ismi oradan geliyor. Evet, Allah kelimesiyle başlıyor. Allahu la ilahe illahu. Allah la ilahe ilah yoktur. İllahu, ancak o vardır. Yani Allah kendisinden başka ilah olmayandır. Ya da kendisinden başka ilah olmayan Allah'tır. Allah. Şimdi Allah kelimesi daha önceden de konuşmuştuk. Allah'ın özel adı olup ondan başka hiçbir varlık için kullanılmaz. Yani Allah'ın diğer isimlerini kullanılıyor mesela, isim olarak falan da veriliyor. Ama Allah ismi Allah'ın özel adı olup ondan başka hiçbir varlığı verilmeyen bir isimdir. Yani diğer isimler de aslında bir nevi bu ismin sıfatı gibidir. Bir de bu Allah kelimesi, kelimenin her harfi Allah'a gösterir. Mesela şöyle kısaca bu Allah kelimesi, Allah lafzı üzerinde şöyle bir duralım. Mesela baştaki elifi çıkartırsak ne kalır geride? Lillahi olur. Lillahi. Lillahi de Allah'ındır manasına gelir ya da Allah içindir. Kur'an-ı Kerim'de bu böyle geçiyor. وَلِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Göklerin ve yerin mülkü, hükümranlığı Allah'a aittir. Allah'ındır mesela. Lamı da atarsak ne kalır geride? Lehu kalır. Lehu de yine onun demek. Ona ait. Onun demek. Burada geçiyor mesela. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Göklerde ve yerde olan her şey onundur. Lamı da atarsak ne kalır geride? Hu kalır. Hu. Yani huve, hu. Bu da gene geçiyor. Huve. Bakın şurada huve diye geçiyor. Onun haricinde huvallahu'llezî diyoruz. Huvallahu'llezî la ilahe illallah illahu.
O Allah, Allah ki ondan başka ilah yoktur. Yine kul huvallahu ehad diyoruz. Huvallahu, o Allah işte birdir gibi Allah kelimesinin böyle bir yönü de var. Evet, şimdi devam edelim. Buraya dedik ki Allahu la ilahe illahu. O kendisinden başka ilah olmayan Allah'tır. El hayyül kayyum. Haydır ve kayyumdur. Hay yani ezeli ve ebedi hayat ile diridir. Yani diridir. Ezeli ve ebedi, yani bu diri olması ezeli ve ebedidir. Ezeli ve ebedi hayat ile diridir. Kayyum, zat ve kemal sıfatlarıyla kaimdir. Yarattıklarını yönetendir. Ve onları koruyup gözetendir. La te'huzuhu sinetun ve la nevm. La te'huzuhu onu işte tutmaz. Sinetün, sinetün uyuklama demek. Uyuklama tutmaz. Ve la nevm, nevm de uyku demek. Yani iki tane lam elif gelmiş. Biz bunlara ne diye, nasıl mana veririz? Ne, ne şeklinde. Onu ne uyuklama ne de uyku tutar. Ya da ne uyuklama ne de uyku tutmaz. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Lehu onundur. O Allah'ındır. Ma fis semavati göklerde olan her şey. Bakın buradaki fi buraya var manası veriyor. Ma isim mevsul fis semavati göklerde olan her şey onundur. Ve ma fil ard yerde olan, arzda olan her şey o da onundur. Men zel men kim? Ze sahip demek, bir şeye sahip olmak. Ellezî ki o yeşfe'u şefaat eder. İndehu onun katında, Allah'ın katında. İlla ancak bi iznihi onun izniyle. Yani onun izni olmadan onun katında kim şefaat edebilir? Ya da onun katında onun izni olmadan şefaat edecek yoktur. Ya'lemu bilir. Ma beyne eydihim ve ma halfehum. Yani o onların, yani o kulların önlerindekileri de arkalarındakileri de bilir. Ma beyne eydihim önlerindekileri bilir, onların önlerindekilerini bilir. Ve ma halfehum arkalarındakilerini bilir. Yani yaptıklarını bilir, yapacaklarını da bilir. Yani yapıp gönderdiklerini de bilir. Yapamayıp henüz yapma aşamasında yapacaklarını da bilir. وَلَا يُحِيتُونَ Bu ehate yuhitu bir şeyi kuşatmak demek. Ve la ile birlikte la yuhitune onu kuşatamaz, ihate edemez. Bir şeyin, hiçbir şey min ilmihi, onun ilminden hiçbir şeyi kimse ihate edemez, kuşatamaz. İlla ancak bima şa'e, onun dilediği hariç. Yani onun dilediğinden başka hiç kimse onun ilminden bir şeyi ihate edemez, kuşatamaz, anlayamaz. Vesi'a geniş oldu, kapladı, kuşattı demek. Burada kapladı, kuşattı manasında kaplamıştır, kuşatmıştır. Kürsiyuhu, bakın bu ayette de isim olan kelime. Kürsi, biz Türkçe'de bunu Arapça'da işte kürsi sandalye falan manasında kullanılıyor. Kürsi, işte Allah'ın kürsüsü, bu Allah'ın tahtı, Allah'ın gücü, kudreti, kuvveti bu manalarda. Yani Allah'a bir sandalye, bir koltuk falan isnat edip de orada oturuyor, böyle bir şey olmaz zaten. Vesi'a kürsiyuhu, onun kürsüsü, yani onun gücü, kuvveti, kudreti, tahtı, semavati vel ardı, gökleri ve yeri kuşatmıştır. Kaplayıp kuşatmıştır. Onun kürsüsü gökleri, yeri kaplayıp kuşatmıştır. Ve la ye'uduhu hifzuhuma. O onların ikisini de koruyup gözetmektedir. Yani gökleri ve yeri koruyup gözetmektedir. Yani onları koruyup gözetmek ona güç gelmez. Bu da bakın ve la yeudu, bu e-de fiili. Çok kullanılan bir fiil değil ama e-de, elifi uzatarak söylüyoruz. E-de işte yordu demek, bir şey yordu. Muzarisi yeudu. Bakın burası muzari fiil. Yeudu yorar. La yeudu yormaz ya da ona zor gelmez. Hifzuhuma, onları işte koruyup gözetmek, yani gökleri, yeri koruyup gözetmek, onları muhafaza etmek ona güç gelmez. Ve huvel aliyyül azim, o üstündür, yücedir. Ya bu şeyle ilgili, Ayetel Kürsi ile ilgili Peygamber Efendimizin bir hadisi var. Onu da söyleyip hemen şeye geçelim. Amener Resulü'ye. Bu duayı yapan Allah'a ismi azam ile istekte bulunmuştur. Yani bu Ayetel Kürsü'nün ismi azam olduğu yönünde rivayetler var. Peygamber Efendimiz'den Peygamberimiz diyor ki bu duayı yapan Allah'a ismi azam ile istekte bulunmuş olur.
Allah ismi azam ile istekte bulunanın talebini geri çevirmez diye İbn-i Mace'de geçen bir hadisi de burada nakletmiş olalım. Şimdi hemen Amener Resulü. Evet, Amener Resulü. Bismillahirrahmanirrahim. Amene iman etti demek. Er-Resulü peygamber iman etti. Amener Resulü peygamber iman etti. Bima unzile ileyhi kendisine indirilene. Bima o şeye, unzile indirildi, ileyhi ona kendisine indirilen şeye iman etti. Min Rabbi Rabbinden. Vel mu'minun müminler de iman ettiler. Küllün hepsi amene billahi. Yine bakın amene iman etti. Hepsi yani peygamber ve müminler iman etti. Billahi Allah'a ve melaiketihi onun meleklerine. Bakın şurada hi Allah'a gidiyor. Onun meleklerine ve kütübihi onun kitaplarına ve rusulihi onun peygamberlerine. Burayı söylerken Resul demeyeceğiz bakın. Resul dersek bir peygamber olur. Rusul dersek peygamberler. Onun peygamberlerine iman ettiler. La nüferrigu ayrım yapmayız. Beyne ahadin min rusulihi. Onun peygamberleri arasında bir ayrım yapmayız. Yani inanma bakımından onun peygamberler arasında bir ayrım gözetmeyiz. Yine onlar derler ve galu derler, dediler, derler. Semi'na biz işittik. Semi'a fiili bakın. Semi'na işittik. Ve ata'na itaat ettik. Gufraneke Rabbena Rabbimiz senden bağışlanma dileriz. Gufraneke bağışlanma dileriz. Rabbimiz. Rabbena Rabbimiz. Ve ileykel masir dönüş ancak sanadır. La yükellifullahu nefsen illa vus'aha. Bakın burada yükellifu, kellefe fiili, kellefe yükellifu, kellefe bir şey teklif etmek demek, yükledi demek. Kellefe teklif etti, yükledi. Muzarisi de işte yükellifu, teklif eder, yükler. La ile birlikte ne oluyor? La yükellifu, teklif etmez, yüklemez. Allahu Allah nefsen Yani hiç kimseye, nefsen kişi demek. Nefis, kişi. Hiç kimseye yüklemez. İlla ancak vüs'aha. Vüs kelimesi de vüs kelimesi, vüs, şu ayınla birlikte vüs kelimesi bir kişinin kapasitesi, gücü, kabiliyeti, takatı, imkanı demek. Yani ancak onun, yani H'de nefse gidiyor bakın. O nefsin vüs'u kadar, yani onun kabiliyeti kadar, gücü kadar bir şey ona teklif eder. Yani buraya kısaca biz ne diyoruz? Allah hiç kimseye gücünün üzerinde bir şeyi yüklemez, teklif etmez. Ondan beklemez yani. Gücünün üzerinde bir şey yapmasını beklemez. Lehe ma kesebet. Lehe onun içindir. He yine nefse gidiyor bakın şuraya. Lehe. Bu nefsin müennes olduğunu hatırlayın. Onun için buradaki he, hü değil. Müzekkir olsaydı hü olurdu. Lehe onun lehinedir. Ma kesebet iyi olarak yaptığı şeyler. Kesebe bir şey yapmak, kazanmak demek. İyi olarak yaptığı şeyler onun lehinedir. Ve aleyhe, aleyhe de aleyhinedir. Mektesebet, kötü olarak yaptığı şeyler de kişinin aleyhinedir. Rabbena, bakın buradan itibaren artık dua cümleleri başlıyor. Rabbena, Rabbimiz, la tuâkhizna, âkheze yuâkhizu, bu birisini hesaba çekmek demek. Hesaba çekmek, sorgulamak, sorumlu tutmak. La tuâkhizna, bizi sorumlu tutma. İn, bakın şart edatı. Nesina, nesa unuttu demek. Nesina unutursak, ev ya da ahtana, ahtana hata yapmak demek. Ya da bir hata yaparsak bizi sorumlu tutma. Bakın böyle bir dua ediyoruz. Rabbena, yine Rabbimiz, ey Rabbimiz. Ve la tahmil, tahmil, hamele yahmilü şey yükleme demek. La tahmil, yükleme, bakın emir, yani nehyi hazır daha doğrusu. La tahmil, yükleme. Aleyna, bize yükleme. İsran, isran yük demek, ağır yük. Kema gibi hamelte yükledin, hü o yükü, hü ısrana gidiyor. Alellezine o kimselerin üzerine min kablina bizden önceki. Bizden öncekilerin üzerine yüklediğin gibi bizim üzerimize ağır yük yükleme. Rabbena Rabbimiz ve la tahmil. Yine bakın yük, Burayı yaptık, şuraya pardon. Rabbena Rabbimiz ve la tuhammil. Bu da yükleme demek. Şurası hamele yahmilü fiili, burası da hammele. Bu da yükletmek demek. Yükleme. Ve la tuhammilna bize yükleme. Ma öyle bir şey ki la tagat. Tagat bir şey güç yetmek demek. La ile birlikte güç yetmeyen, lena bizim gücümüzün yetmeyeceği, bihi ona. Bizim gücümüzün yetmeyeceği şeyleri bize yükleme. Va'fu anna bizi affet. Va'fu anna bizi affet. Vağfir lena bizi bağışla. Varhamna bize merhamet et. Ente sen Mevlana bizim Mevlamızsın. Yani bizim büyüten, yetiştiren, terbiye eden, bizi koruyup gözeten, kollayansın. Fensurna bize yardım et. Alel gavmil kafirin kafirlere karşı bize yardım et. Bu sureyle ilgili, bu sure biliyorsunuz yatsı namazlarından sonra ülkemizde yaygın olarak okunan bir sure demeyelim de Bakara suresinin sonundan iki ayet. Bununla ilgili Peygamber Efendimizin bir hadisi var. Hemen onu söyleyip dersimizi bitirelim. Kim bir gecede Bakara suresinin sonundaki iki ayeti okursa bunlar kendisine yeterli olur diyor Peygamber Efendimizin. Bu hadisi de Buhari'de geçiyor. Cenab-ı Allah bizi imanı kamile ermiş olanlardan eylesin. Bu ayetlerdeki, surelerdeki, Kur'an-ı Kerim'deki manaya uygun bir şekilde yaşayanlardan eylesin inşallah. Sadakallahul azim.